Oh. Ah, işte buradasın. <laughs> Seni kaybettim sandım. Kaybetsem çok kötü olurdu. Şey, tabii ki endişe ederim. Bob, sen benim tek dostumsun. Yani buraya nasıl geldiğini bilmiyor musun? Bilmiyor musun? Ah, bu üzücü bir hikaye. Ama başlangıcı çok eğlenceli. Garajımızda büyük bir şirket partisi veriyorduk. Evet.
Affedersin Ginger, bu parti yetişkinler için.
Yapmayın ama.
Ah!
Woohoo!
Ah, olamaz. Yine ondan mesaj geldi.
Kimden? Ha, tanıdık geliyor.
Teknolojiden nefret eden hipster bir teknoloji yorumcusu. Haftalardır internetten beni rahatsız ediyor. Aslında en iyisi onu engelleyeyim.
Hop Tom, abartma. Kötü yorumları görmezden geliyorum.
Oldu. Artık bir daha bu adamla uğraşmam gerekmeyecek.
Öf, plastik bardak mı?
Ah.
Ben sadece tahta bardaktan bir şey içerim.
Öf!
Kaçma. Şu garabet şirketinle ilgili röportaj yapmak istiyorum.
Garaj şirketi orası. Sen bu partiyi nereden duydun? Davetli değilsin.
Davetler muhtaçlar içindir. Senden alıntı yapabilir miyim? Şunu düşündüm. Partim berbat, şirketim de zavallı.
Ah! Git başımdan. Kes sesini. Git. Ha? Aa, hey! <laughs> Parti zamanı değil mi? Değil mi? Sen Hank'le uğraşsana, bizimle değil.
Ohoho! Yoksa Inkstamp dört bin mi bu? Bir tur atsam sakıncası olur mu?
<laughs> Evet.
Ben.
Ha.
O hipster geldi. Teknolojiyle uğraşanların önünde sakinliğimi kaybettiriyor bana.
Ne? Senin çok sakin olman lazım. Kendini topla dostum.
Denedim. Onu internette engelledim ama buraya gelmiş. Gerçek hayatta onu engelleyemem ki.
Heh, öyle bir şey asla olmaz. Hmm, yoksa olur mu? Ha, arkadaşlıktan çıkarıcıyla tanış.
Vay canına.
Tabii daha önce bunu denemedim ama işe yararsa beyninin rahatsız edici kişileri görmeni veya duymanı engelleyecek. Hayatta engellemişsin gibi.
Evet, o pisliği ortadan kaybedeceğiz.
Partide eğleniyor musun?
Hayır. Patates kızartmalarının şekli tamamen saçma bence.
Sahi mi? Bence partideki patatesler kesinlikle mükemmel.
Çok saçma. Dur da yanıldığına dair yedi şey sayayım. Bir...
Vay canına. İşe yaradı.
Hey, Tom'u rahat bırak. Herkese eğlenceli bir akşam geçirtmeye çalışıyor.
Aa, merak etme Angela. O adamı göremiyorum, söylediklerini de duyamıyorum. Ne dediğini anlamadım ama galiba "Vay Tom, çok kral adamsın" dedi.
Hayır Tom, dediklerinin bununla ilgisi yok.
Bunu bilemem. <laughs> Ben arkadaşlıktan çıkarıcı muhteşemmiş.
Şey, e, işe yaradığına sevindim ama bu sadece test. Geri çevirmem gerekiyor.
Hayır. Ya uğraşmak istemediğim başka biriyle tanışırsam?
Bu çok tehlikeli Tom.
Au, au.
Şimdi doğruca lensin içine bak, yoksa programı tersine çevirme düzgün çalışmaz.
Aa, tabii. Beni kandırdı. Prosedürü tersine çevirdi sanıyor. <laughs> İşte böylece her şey muhteşem oldu. Evet. Woo!
Hey, önüne baksana be.
Ya öyle mi? Belki de sen önüne bakmalısın.
Belki de asıl senin.
Islık çalmayı keser misin? Çok gürültü yapıyorsun. Burada bebeğim uyuyor, gör.
Daha geçen ay kira ödedik ama benden kira ödememi mi istiyorsun? Ve... Ha!
Ya.
<laughs>
<laughs> Bu akşam çok etkileyicisin.
Biliyorum. Arkadaşlıktan çıkarıcıyı kullanmaya başladığımdan beri hayatımdaki olumsuzlukları engelledim. Değerli kişilere odaklanabiliyorum.
Bir dakika, onu sadece partide o adama karşı kullandın sanıyordum.
Aa, evet, e, olumsuzlukların kaynağıydı işte. Aha, güzel, peynirli kekimiz geldi. Buna peynirli kek demeleri çok komik. Kabuklu çünkü. Aslında peynirli turta demeleri lazım.
Olmaz. Turtanın içine peynir koyarsan peynirli turta olur ancak.
Angela, bu saçmalık.
Tom, seni severim ama kesinlikle yanılıyorsun.
Angela? Olamaz. Aa!
Tom?
Heh, neler oluyor?
Ben, oh ben yardım etmen gerek. Onu duyamıyorum ve göremiyorum. Engellendi.
Engellendi mi? Ama bunun olması için ancak... Ne yaptın sen?
Tamam, e, şey yapmış olabilirim. Arkadaşlıktan çıkarıcıyı tersine çevirirken gözlerimi kapattım.
Ne yaptım dedin? Benimle dalga mı geçiyorsun sen? İnanılmaz, acayip...
Ben? Ben! Ben! <laughs>
Hey hey!
Ginger, sen hala sensin.
Ha? Beni nasıl tanıdın? Top sakalım beni yetişkin gibi göstermiyor mu?
Şu an oyun oynamaya vaktim yok. Yardıma ihtiyacım var.
Ben oyun oynamıyorum.
Hayır!
Aa,
Hank, sen son umudumsun.
tamam.
Şimdi beni çok dikkatli dinle. Ne olursa olsun seninle tartışmama izin verme, tamam mı?
Tamam, çok zor olmaz herhalde.
Güzel, güzel. Bu, hmm, bu çok güzel.
Sahiden mi? Emin değilim Ginger. Tom sen ne dersin?
Ne dediğini bilmiyorum ki.
Aa, dikkatin başka yerdeydi herhalde. Ginger tekrar söyler misin?
Bekle bekle, hayır ama... Ah Hank.
Tom, dikkatini versene.
Veremem dedim ya, onu engelledim.
Engelledin mi? O ne demek anlamadım. Tom artık bıktım ve... Dinle. Ha?
Tom, dur!
Sorun değil Tom.
O kadar mutlu yüzün arasında olamazdım. Ben de buraya geldim. Evet, biliyorum. Üzücü bir hikaye demiştim. Aa, bu niyeydi şimdi pislik? Aa. Aa, aa, aa.
Berbat görünüyor. Yetişkinler olarak ona yardım etmeliyiz.
Ee, bir planım var ama bunu yapmak için bir tek şansımız var.
Bekle bekle. Ne, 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 neler oluyor?
Aa, aa.
Aa, çocuklar sizinle hala konuşamıyorum. O yüzden kafam çok karıştı. Ah, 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 ben bunu nasıl yaptın?
Çok tehlikeli değişiklikler yaptım ve etkilerini yok eden bir bölge oluşturdum ama sadece bir dakika sürecek. Beyninin milleti engellemenin kötü olduğunu fark etmesini sağlamalıyız. Anladın mı?
Artık bunu anladım.
Sadece söylemek yeterli olmaz. Bu durumun kaynağına gitmeliyiz.
İlk Hasta adlı klasik doktor macera filmini izlemiş miydin? Senin ilk hastanı bulmamız gerek.
İlk hasta mı? Hayır. Hayır. Aa, hayır, o hariç her şey olur. Aa. Ya, ya, ya.
Merhaba Tom.
Aa!
Kötü bir başlangıç yaptık ama şimdi bütün dünyayı mı engelledin? Çok etkileyici.
Aa, öyle mi? Sen niye gidip... Bana hakaret etmeyecek misin yani?
Niye edeyim ki? Yani okula gitmeyecek kadar havalıyım evet. Ama sen herkes için fazla havalısın. Sen var ya hipster'ın önde gidenisin.
Ha? Haklısın. Galiba öyleyim. Bak ne diyeceğim. Seni bir daha hiç görmemeye çalıştığım için özür dilerim. Büyük hata ettim.
Ay.
Daha çabuk arkadaş olun. Alanın etkisi geçiyor.
Vaktin azalıyor. Acele etsene.
Daha ne yapmam gerekiyor? Bir dakika.
Hayır, şimdi sosyal medyanın sırası değil.
Sen iyi birisin. Seni gerçek hayatta engellemek istemiyorum. Ya da internette de. Ben seni çılgın dahi başardım.
Hem de tam zamanında.
Tekrar hoş geldin Tom.
Hoş buldum. Bunu hepinize borçluyum Angela ve partideyken söylediklerine. Nefret edenleri engellemeye gerek yok.
Evet. Harika.
Evet, harika.
Heh, e, sanırım bütün kasabanın enerji şebekesinin çökmesine sebep olduk.
Hayır.
Olamaz.